Herkese selamlar, ben Mert. A Plague Tale: Innocence'ın onuncu bölümü ile sizlerle birlikteyim. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. En son kardeşimizin hastalığı ilerliyordu. Hastalığını yavaş, e, kardeşimizin hastalığını yavaşlatmak için veya durdurmak için e, ilaç yapmamız gerekiyor. gerekiyor. E, bu ilacı da Sanguinis Itinera adlı kitap sayesinde yapacağız. E, bu kitap elimizde değil. O yüzden şimdi o kitaba ulaşmak için üniversiteden üniversiteye ulaşmamız lazım.
The university! See? Keep going.
O yüzden şimdi üniversiteye doğru ilerliyorduk. İlerlemeye çalışıyorduk daha doğrusu.
The cemetery. It's on the way. I really don't want to go through there.
Vallahi ben de hiç istemiyorum ama farelerin sesi de geliyor diyordum. Evet. Bu nedir abi? Çok iyi bir icata benziyor aslında. Sakin olun, sakin olun.
The Inquisition must have put it here. Looks like it pivots. <laughs> Clever. The Grand Inquisitor doesn't do things by halves.
Pekala. Ee, şuradan şu şekilde şuraya ilerleyebilirim sanırım. O kitabı, yani Sanguinis Itinera'yı ne olursa olsun mutlaka ele geçirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi buralarda bir şey yapabiliyor muyuz? Bir bakalım. Yapamıyormuşuz. Ben aslında ee, bakalım bir saniye. Evet, cep istiyordum. Cep içinde kumaş gerekiyor.
Come on, mate. Give me a few coins at least.
<gasps> No!
Bence de olamaz. Muhafızlar burada. Onları...
Must have something. Something worthwhile. Everyone's got a bit of treasure.
Kaskı var mı? Kaskı var galiba.
Come on, Amicia. Do something. Come on. I need to get...
What?
Tamamdır.
That'll teach you.
Aynen. Bu sana ders olsun. Muhafızları hallettiğimize göre. Ben gizli gitme konusunda iyi değilim. O yüzden e, genellikle muhafızları öldüreceğim.
Aslında gizli gitmek malzememiz açısından daha önemli.
A window. Perfect.
Daha iyi yani. Şöyle yapsam. Bu tarafa geçebiliyorlar mı? Geçemiyorlar anladığım kadarıyla. Ama benim de o tarafa geçmem lazım. O yüzden şunları şu şekilde biraz sağa yaparsam olmaz. Şuradan geçebilir miyim? Umarım geçebilirim. Geçemiyor muyum buradan? Evet, geçebiliyorum.
Let's get out of here.
Dikkatli, sessiz bir şekilde. Oh, bayağı muhafız var.
Magister, the Episanguis. Ah, let's see.
Simyager. Bomba mı o?
Perfect.
If I may be so bold, we know it comes from those rats, but what's it for?
We call this odorous.
Whoa.
Oh. That is just one of the effects of the Episanguis, when we mix it with sulfur.
Harbiden de wow.
But that's not what we are interested in.
But so why don't we let our units use it, eh? It could...
It is too precious! Each Episanguis crystal must be kept for our project, particularly as, in this form, it has been the source of some, how should I say, regrettable accidents. Deliver it to the Bastion. That is enough for today.
Regrettable accidents.
Imagine you spill some on your feet. You'd have to do your patrol on your ass. <laughs>
O karışımın ne olursa olsun almamız lazım aslında. Çünkü çok işimize yarardı bizim de.
Episanguis? What's that? I need to see this.
Aynen.
They're gone. Come on, it's just a cemetery.
Tamamdır. İlerleyebiliriz artık. Buralarda bir şeyler var mı? Hop, şunları alalım. Şu tarafa bir bakacağım. Vay be.
Ah, more bodies.
Aynen öyle. İşimize yarayan bir şeyler yok.
Burada fareler var. Gerektiğinde şurayı yakabilirim aslında. Ve şu an
What are you so excited about?
gerekiyor galiba.
Well, well.
Vay be.
So this is Episanguis, right? Episanguis and sulfur. We have to crush them up together. Now, we just have to try it out. Lucas, this one's for you.
Aynen öyle. Tamamdır.
It's working. This will save my life. I need to find more. Remember, the effect doesn't last long.
Aynen, etkisi uzun sürmüyor. Şimdi ne taraftan gideceğim? Pekala. O zaman bu Odoris, yani şu anda bulunduğumuz, bulunduğu, e, şu anda kullandığımız şeyi bunların üzerinde bir test edelim.
It's locked.
Kilitli. Evet, üniversiteye ulaştık sayılır.
Over there, it looks like the exit. Come on, it's not that far.
Aynen. Şimdi hop. Bunu bir deneyelim. Tamamdır.
Ground has collapsed. I need to find something to hoist myself up.
Hmm. Şuradan ilerlesem. Hop hop, sakin.
Şuradan hızlıca bir çıksam umarım olur. Hop şuraya gelelim. Şimdi anladığım kadarıyla, e, buradan gidemiyoruz. Burası.
A cart. If I can get it down there, I could climb on it.
Yük arabası şu galiba, evet. Şimdi yük arabasına ulaşıp ş-, e, nereye çekmem lazım? Yük, yük arabasına ulaşıp çekmem lazım onu. Ben fenerle, e, şu fareleri şuraya sıkıştırabilir miyim diye düşünüyorum ama. Hop. Hmm. Farelerin bazıları evet orada kalıyor. Şöyle bir strateji yapsam o işe yarar mı?
Odorous won't keep them in there for long. I need to block them once and for all.
Aynen. Tertemiz oldu. Bütün fareler, e, orada kaldı. Şunu alayım, alayım.
All right. Please tell me this can still roll.
Tamamdır, hareket ediyor.
Mm.
Şimdi bunu ben, e, nereye iteceğim? Galiba şu tarafa iteceğim. Dikkatli bir şekilde indirmem lazım.
Oh, oh no!
Allah. Yavaş.
That was very discreet. Right, now just a bit more.
Oh. Birazcık daha ilerletelim. O tarafa değil, şu tarafa.
Mm.
Buradan bir şey alabiliyor muyuz? Hayır. Şimdi ilerleyebiliriz. Aynen geçebiliriz.
You see? You're doing it. You're getting there.
Ha gayret, artık bir üniversiteye sağ salim ulaşabilseydik harika olacaktı. Dikkatli olalım.
My God, what happened here?
Aynen burada aynen köpekler falan da ölmüş. Yine bir katliamlar olmuş.
I'm getting closer. Your book better really exist, Lucas.
Oyun atmosferi gerçekten süper vermiş oğlum.
Oh Lord, the sick, they've slaughtered them.
Vallahi hastalığı bırak, bunları Engizisyon bence katletmiş. Ee, oyun atmosferi efsane veriyor. Nerede?
The rats! They've, they've unleashed the rats!
I...
Help
I can't. I'm sorry.
İlerleyelim vallahi. Of, çok kötü. Oyunun atmosferi gerçekten süper.
I can't believe it. They used the rats against the sick.
Vay be. Bu atmosfer olayını her oyun ee, başaramıyor ama bu oyun gerçekten çok süper bir şekilde başarmış.
Dirty little beasts. What have you got to say that's so important, screeching the whole time like that?
Odorous. I could try.
They'll give you a reason to yell once you're in the Bastion. You'll see. They'll cut you up real good.
Dikkatini dağıtabilir miyim? Ha, anladım. Ben de şu şekilde buradan ilerleyebilirim aynen.
It worked.
Because it's too late for you. Call it mercy.
Herkesi öldürüyorlar.
But don't worry. Yeah. All the others will soon be saved.
Hey! Stop chucking them in the water! They'll all end up on the other side! We can't patrol there anymore because it fucking stinks!
Pekala.
Well, you're lucky you can still smell something.
Olmadı. Hop.
Huh?
Bu adama şey yapabilir miyim acaba? Ee, şuradaki fareleri üzerlerine, üzerine salabilir miyim? Hop, bir deneyeyim.
What's that?
Saldırın. Ben de geçeyim. Aynen.
They're still here. The Episanguis cages. This is not just an evacuation.
Bu tahliyeden daha fazla bir şey.
Hop.
We're all going to get ill hanging around here. Passing it on from one sick bloke to the next, right up to the Grand Inquisitor. There'll be no one left.
Shut the fuck up! Stop crying! I don't want to hear another peep out of you. Nothing!
Tamamdır.
What the heck? Where?
Bunu da hallettik. Şimdi buradan nereye ilerleyebilirim? Şunu neden koymuşlar acaba? Şuradan ilerlesem herhalde hiçbir sıkıntı olmaz. Hop.
It's one of those alchemist carts.
Oo.
There must be something useful in it.
Tamam da. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Tamamdır. Şunları da toplayayım bir saniye. Her şeyi aldım galiba. Şimdi bakalım neler üretebiliyorum. Torba üretebiliyorum. Hmm. O zaman şu sapanımızı güçlendirelim.
This should make things a little easier.
Şu taraftan ilerleyeceğiz galiba. Hop. Buradan da ilerlenmiyor. O zaman geri döneceğiz.
Aynen geri döneceğiz. Şuradan atlamam lazım. Burada herhangi bir şey var mı? Hayır, yok. Benim fareleri o zaman bu tarafa çekmem lazım. Tam. Bakın ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şunu şu tarafa atacağım. Ha gayret, siz de oraya gitseydiniz ya. Ya bakta kaldılar var ya onlar. Yoksa oraya gideceklerdi. Pardon. Bir daha denesem mi diye düşünüyorum ama. Ee, onları oraya nasıl şey yapabilirim? Şunları şu şekilde bir yapayım. Herkes çıksın oradan. Sonra en sağa götüreyim. Bir daha atayım. Aynen, bu sefer işe yaradı anladığım kadarıyla. Güvenli bir şekilde geçebiliriz. Burada bir şey var mı?
You there? I'm burning up <coughs> inside. Tell me what to do.
I... I don't know.
What? Oh.
Oh no, don't drink that!
Hayır, o suyu içersen zaten ölürsün.
Oh, this is a nightmare. Come on, be brave. The university must be close.
En azından şunun yapılması çok e, zahmetli değil yani. Çok fazla malzeme istemiyor. Bakın şunlar bayağı malzeme istiyor. Hem de bu bayağı malzeme istiyor. Hani şu çok malzeme istemiyor. O yüzden bunu sevdim.
Şimdi ben şuraya ateş etsem fareler etrafa yayılıp bunları yer mi?
What?
Ah pardon. Yanlış şeyi ateş ettim abi. Çok özür dilerim.
Ah, forget it. Don't help me now!
Abi neden bunu yemediniz? Aa, bunun kalkanı da var. O, ben bunu alamam. Ee, bu kötü oldu işte. İşte bu kötü oldu. Ama tamam, beni fark etmedi galiba.
Like the back of my hand. I'll find you sooner or later.
Tamamdır. Ben onu da yerler diye düşündüm. Ama onu yemediler. Ee, hmm. Bunu indirmem lazım. Aa, hayır.
What was that then? Over there!
Tamamdır. Bunun üzerinde bir şey yok mu? Tamam. Ee, şuradan bir ilerleyelim.
Huh?
Hop, birileri de mi? Daha mı var? Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Buradan biraz gizli bir şekilde geçmemiz gerekiyor.
What? I can't see what it is.
Hayır, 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 bir şey yok.
Don't move, it will be over soon.
Aa, mızrak atıyor. Abi çıkarsana kaskını. Tamamdır, onu da hallettik. Tamamdır. İlerleyebiliriz.
Yes, finally.
Yani.
This way, Grand Inquisitor.
Oh.
If you'd be so kind as to follow me.
What on earth are they doing here?
Bu sorunun cevabını ben de merak ediyorum.
I really thought I was going to thump one of those alchemists.
Simmer down. They're a bit hoity-toity, but at least they know how to read.
That doesn't give them the right to act like assholes. Anyway, one of them said Vitalis isn't doing so well.
We knew it was coming. We'll have to pray for him.
Pekala.
I was told the Grand Inquisitor was ill. Now?
Not too many heretics have turned their back on him. That was A saint.
What is it? What?
Tamamdır, yok bir şey. Ben orayı nasıl geçebilirim diye düşünüyorum.
Nothing at all.
Ee, orada kaç kişi var? Orada iki kişi nöbet tutuyor. Ben şuradan sessiz bir şekilde ilerleyebilirsem çok iyi olacak. Umarım buradan gidilebiliyordur. Oh. Güllerin yolu. Ben bir sinematik olur diye düşünüyordum ama.
The university. Right, the book. Remember Lucas said in the basement, the path is strewn with roses. Roses. Wherever will I find roses here?
Pekala. Ee, bu bölüm, aman bu macera diğer bölüme kalacak arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.